Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Goal Kick Simulator'ın yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Sizlere Gems kasma taktiklerini göstereceğim. Nasıl hızlı bir şekilde elmas arttırabilirim, hızlıca level atlayabilirim, gold nasıl kasabilirim, nasıl çok param olur. Bunların hepsini bu videoda hep beraber, ben de dahil beraber öğreneceğiz. Kesinlikle bunun burada bilgisini vereyim sizlere. Videoya giriş yapana kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şu sandıkları herkes çok merak ediyor. Ben de çok merak etmiştim zamanda. Bu sandıklardan topları çıkarıyorsunuz. Topları çıkardıkça size daha çok fazla para ve daha çok hızlı bir artış yakalayabiliyorsunuz. Hem level olsun hem para olsun. Onu geçtim. Bu sandıkları nasıl açıyorsunuz arkadaşlar? Mesela soru işaretli sandıklar var. Şuraya geliyorum. Arkadaşlar diyelim ben bu haritayı açmak istiyorum. Geldim buraya, E'ye tıkladım. 10 milyon para verdim. Tekrardan teleport yaptım. Şehire geldim. Bakın burada 5 milyonluk sandık açılmış. Buna bir kere tıklıyorum. Bir açılış yapıyorum. Bakalım bu sizin şansınıza gelsin. Umarım inşallah güzel bir şey çıkarırım kardeşim benim. Berbat bir şey çıkardım. Olsun, sağlık olsun, sıkıntı yok. Demek ki bugün şansımız yokmuş. Ve bir diğer önemli özellik arkadaşlar, Robert Area diyor. Buraya geliyorum. Buraya tıklıyorum. 244 milyon gold istiyor. %100 gold artışı ve bana boostlardan fazlasıyla veriyor. X2 olarak artış yakalıyorum. Onu bir de Robert'lesem bana fazladan da gold verecek. Şu an ben kaç yapmışım? Şu an bu sunucuda birinciyim arkadaşlar. 3 Robert yapmışım. 1234 gold yapmışım. Levelim de yüksek, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ise hızlıcana geldik ne yapmaya? Elmas kasmaya arkadaşlar. Ben önceden bu topları çıkarmışım. Bakın buraya geliyorum. Diyelim buradan bir çıkarma yapacağım. Bak şu siyahından çıkarmışım, yeşilinden çıkarmışım, şu mavisinden çıkarmışım. Şu 3 4 tane toptan çıkarırsam eğer bana gems verecek. Buradan ne yazdı ki çıkaramadık. Bak bana ne vermedi? Gems'i vermedi. Eğer çıkarsaydım fazla verecekti. Redeem'e tıklıyorum arkadaşlar. Şuradan bir tane Ultra Luck Boost aldım. Tekrar Redeem'e tıklıyorum. Buradan 10.000 gems aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Bu gems'i ne yapabiliriz ve nasıl kullanabiliriz? Şimdi onu göstereceğim sizlere. Bakın buraya geldim. Bak koskocaman burada elmas var. Şu elmasın yanına geldim. Diyor ki 35.000 elmasa şu topu geliştirebilirsin. Verdik bunu baba. Sonra geldim yukarıya. Gidiyorum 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 gidiyorum. Şehre doğru gidiyorum. Bak şu mavi Robert'ın oraya gideceğim. Oraya geldiniz mi? Bak bunları yakaladı. Bak bu pembe şeyden yakaladınız mı? Ne diyor? X2. Şu X2'den yakaladınız mı? Kaçırmayın arkadaşlar. Fazla fazla veriyor. Tıkladım, vurdum ve gol. Bak 4 milyon vardı, 5,5 milyon oldu. Neredeyse 1,5 milyon gold kastım. Sağ Özgür abi, aleykümselam, videomu evet yazdım arkadaşlar. Buradan Yusuf Efe Danacus'a selamlarımı gönderiyorum. Kardeşim benim oha yazmış. Kardeşim benim videoya dahil oldun. Neyse beni rahat bırak, ben video çekiyorum. Görüşürüz kardeşim benim. Ondan sonra arkadaşlar burada çantadan toplarınızı alabilirsiniz. Bak önceden ben bir sürü top çıkarmışım. Bunlar trade özelliği gelirse bu top videoya çıktım. Selam. Selam.
Kardeşimi videoya da aldık. Tamam kardeşim, ben video çekiyorum burada ya, ben videoyu bekle, videoyu çekeyim, ondan sonra ne yapıyorsan ne yap, konuşabilirim seninle, bekle. Teleporta geldim arkadaşlar. Buradan da level arttırabilirsiniz. Bu leveli arttırdıkça bakın bu vurma kısmı, bu okla daha hızlı, daha uzaktan atış yapabilirsiniz. Topunuzu geliştirin. Bu speed, hızlı koşma özelliğinizi artıracak. Şuna tıkladım, şuna tıkladım, bir de buna tıkladım hepsine baba. Bunları da geliştirdim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu şekilde bu videoda hem gems kasabilirsiniz hem açıkça her şeyi size öğrettim. Dediğim gibi bir en yukarıdan bir atış deneyeceğim. Bakayım o gems'i 35.000 gems verdik. Abi boşuna vermedik o parayı. Abi bu arada en iyi topunuzu geliştirin. Gems zor yani, elmas kasma biraz zor arkadaşlar, biliyorsunuz. Şuradan kardeşim benim yukarı gidiyorum. Çıktım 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 çıktım. Şöyle şuraya tıkladım. %100 yaptım. Topu vurdum. Gol. %100 gol. Ah vurdum vallahi. 798 bin gold kastım. Bir de buradan bir vursam var ya, yemin ediyorum benden hızlısı yok. Bir de buradan vurdum. Neymiş demek ki buradan gol atamıyormuşuz. Sıkıntı yok kardeşim. <laughs> Bir de buradan vurayım. Acaba kaç gol kazanacağım onu merak ediyorum. Abime abone olup like atın. Sen cansın. Adam demiş abone olun, like atın. Sizden ricam, siz de abone olup like atarsanız ve yorum atarsanız muhteşem olur. Şuradan gördüğünüz gibi neredeyse 1,5 milyon daha şey yaptı. Abi kod vereyim mi? Ver. Valla bize bir güzellik yapacak kardeşim. Arkadaşlar bu arada Yusuf kardeşimiz bize bir kod verdi. Dedim nasıl kullanacağım? O da dedi ki abi bu kodu yazarsan ve burada Twitter'a tıklarsan kullanabilirsin. Bize bir güzellik yaptı. Ona hatırına kanala abone olmayı unutmayın. Redeem dedim. Oo güzel gems verdi abi. Vallahi 10 numara 5000 gems verdi. Teşekkürler kardeşim benim. Teşekkür. Kardeşlerimiz sağ olsun bize bir kod da verdi. Arkadaşlar bu mon kodunu kullanarak toplamda 5000 gems alıyorsunuz. Bana fazladan verdi ama orada niye 5000 gems yazıyor onu anlamış değilim halen. Burada da mon kullanarak yine sizlere güzel bir elmas kasma taktiğini gösterdim. Çok hoş oldu valla. Bu video bu kadarlıktı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnşallah ben ondan sonra bu 100 milyonu açıp uzaya gideceğim. Mars falan gelmiş ama para kasma çok zordur valla. Bana gelin yardımcı olun, beraber kasalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz inşallah.